bir. Dönüşüm, FranzKafka. Kışın bembeyaz örtüsü, derin hikayelere dalmak için mükemmel bir atmosfer sunar. Franz Kafka'nın Dönüşüm adlı eseri de bu mevsimin melankolisiyle örtüşen bir hikaye sunar. Gregor Samsa'nın bir sabah dev bir böceğe dönüşmesiyle başlayan hikaye, insanın kendisiyle ve çevresiyle olan çatışmasını çarpıcı bir şekilde sorgulatır. Kafka'nın sembollerle dolu dünyasında hem gerçekliği hem de varoluşu yeniden keşfedersiniz. Kafka ile başladığımız bu yolculuk, insanın iç dünyasından hayatın anlamına kadar pek çok konuyu kışın büyülü atmosferinde ele alacak. iki. Suç ve Ceza. Fyodor Dostoyevski. Saint Petersburg'un soğuk sokaklarında geçen bu klasik roman, Raskolnikov'un ahlak ve adalet arasında verdiği içsel mücadelesiyle sizi derin bir sorgulamaya davet eder. Dostoyevski'nin insan psikolojisini ele alışındaki ustalık, kış gecelerinize unutulmaz bir eşlikçi olabilir. üç. Tutunamayanlar. OğuzAtay. Modern Türk edebiyatının kilometre taşlarından biri olan Tutunamayanlar, bireyin toplumla ve kendisiyle olan kopukluğunu absürt ve trajik bir dille ele alır. Oğuz Atay'ın bu sıra dışı eseri, kışın melankolisine mükemmel bir uyum sağlar. Turgut Özben'in Selim Işık'ın ardından çıktığı bu içsel yolculuk, kendi dünyanızda keşiflere kapı aralayabilir. dört. Kumların Kadını. Kobo Abe. Kumların arasında sıkışıp kalan bir adamın hikayesi, yalnızlık ve aidiyet kavramlarını modern bir dille ele alır. Japon edebiyatının bu çarpıcı eseri sizi hem fiziksel hem de duygusal bir yolculuğa çıkarır. beş. Kar, OrhanPamuk. Orhan Pamuk'un Kar romanı yalnızca kışın soğuk atmosferini değil, aynı zamanda birey ve toplum arasındaki derin çatışmaları da işler. Romanın ana karakteri, karla örtülü Kars şehrinde kendini hem geçmişiyle hem de toplumun siyasi ve dini gerilimleriyle yüzleşirken bulur. Pamuk, kar tanelerinin tekilliğini ve sessizliğini roman boyunca insanın içsel yalnızlığı ve karmaşasıyla ustalıkla birleştirir. Bu eser, kışın kasvetli günlerinde hem anlam arayışına hem de içsel huzura dair büyüleyici bir okuma sunar. altı. Yeraltından Notlar. Fyodor Dostoyevski. Dostoyevski'nin insan ruhunun derinliklerine indiği bu eser, yalnız bir adamın hayata ve topluma dair keskin gözlemlerini içerir. Kışın getirdiği yalnızlık hissiyle bütünleşen bu eser, düşünce dolu bir okuma sunar. yedi.
Germinal, Emile Zola. Zola'nın maden işçilerinin zorlu yaşamlarını epik bir şekilde anlattığı bu roman, kışın sertliğiyle daha da etkileyici hale geliyor. Sosyal adalet ve sınıf mücadelesi üzerine düşünenler için güçlü bir öneri. sekiz. Körlük, José Saramago. Saramago'nun bu distopik eseri, bir toplumun ani bir salgınla nasıl çözülmeye başladığını gözler önüne seriyor. Kışın soğuk, izole günlerinde körlük insan doğasına dair keskin gözlemleriyle size kasvetli ama düşündürücü bir okuma deneyimi sunar. dokuz. Kış Yolculuğu, Georges Perec. Perec'in bu kısa ama etkileyici hikayesi, yitirilen değerlerin ve hayatta anlam arayışının izini sürer. Melankolik kış günlerinde Perec'in büyülü anlatımı, edebiyatın derinliklerine inmek isteyenlere hitap ediyor. on. Bozkır, Anton Çehov. Çehov'un bu uzun öyküsü, geniş ve soğuk Rus bozkırında geçen bir yolculuğun öyküsü. Kışın sert ve durgun atmosferiyle birleşen Çehov'un zarif anlatımı, doğayla insan arasındaki ilişkiyi kasvetli bir şekilde ortaya koyuyor. Bu eser, kış mevsiminin sessizliğine derinlik katar.